Kısır bir babanın çocuğunun kısır olma ihtimali. Johnny Sins mi Şahin K mı? Ay.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Hmm. <laughs> Burası dağ başı mı? Evet, burası dağ başı. Johnny Sins'i biliyorlar mı? Şahin K'yı biliyorlar mı? Ben bunu merak ettim şu an. <laughs> seksen dört lira için teşekkür ederim ama YouTube linkini yollamamışsın. Bakardım bir ne, ne yapıyorsun, ne diyorsun. Yenci kırk iki T R bir ile abone olmuş. Hoş geldin kardeşim. Nostra bin yüz doksan dokuz üçüncü ayın T R bir demiş. Yayınlar üç ay oldu. Dark Brown elli bit yollamış. Ee, yedi sekizi kimler kazanıyor onu da söyle abi. Ne bileyim lan ben şey miyim?
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Ekonomi Bakanı mıyım?
Hmm, Şahin K yerli iyidir.
Johnny Sins daha güzel. Yabancı ama Şahin K biraz altta kalıyor. Yani göbekli, yaşlı.
Johnny Sins abi. Daha profesyonel çalıştığını düşünüyorum yani.
Johnny Sins mi Şahin K mı abi?
Pas.
Johnny Sins'i bilmiyoruz ki, Şahin K'yı herkes biliyor. Türküz. Türküz biz. Milliyetçi olmak gerekir. Şahin K ne kadar da bir şey olsa, imajı kötü de olsa sonuçta Şahin K'dır.
Tabii ki de Şahin K yaşlandığı için daha iyi. Sins'e eline düşmeyin. Şahin K daha iyi.
Johnny Sins mi Şahin K mı abi?
I am from Silifke. Johnny Sins. Yani bilmiyorum, Şahin K hiç kanım ısınmadı benim şimdiye kadar. Yani daha şey geliyor diyelim, çekici diyelim.
Johnny Sins. Uzun boylu.
Oğlum ben mi yanlış anladım konuyu ya? Biri bana Johnny Sins mi Şahin K mı desem hani çekicilik bilmem ne falan düşünmem ya. Siz bir şey izlerken çekici geliyor mu size onlar?
Olduğu için.
Bence de. Aynı fikirdeyim.
Johnny Sins mi yoksa Şahin K mı?
Taçsız kral tabii ki de. Johnny Sins.
Bence Şahin K.
Bence de Şahin K abi.
Türkülerin gururu abi. Amını yiyeceğim, götünü yiyeceğim.
Ve Türklerden en iyi pompa yapanı. Parti kur, oy verelim.
Yemin ediyorum abi, adam bir parti kursa bütün memleket ona verir.
Johnny Sins abi.
Neden?
Abi sence? <laughs> Sence?
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Johnny Sins.
Neden Johnny Sins efendim?
Daha büyük.
Johnny Sins mi Şahin
Su alıp geliyorum. Yaprak dedi, yaprak. Yanlış anlamayın. Bacım yaprak dedi. O bahçıvanı izlemiş o bahçı. Yaprak kesiyordu şeyde. Bitkileri trimliyordu.
Şahin K mı?
Alex Texas.
Ne dedin dayı ya? Nereninkini söyledin?
Şahin K mı?
Alex Texas.
Yani Johnny Sins. Abi adam gerçekten çekici geliyor bana ve okey yani bence. <laughs> Her türlü yani.
Ya ben Türkçüyüm. Şahin K'yı biraz da bir iki takip ettim, izledim. Ya John Sins'yi de Şahin K alır ya. Aynen. Geleneksel aynen Şahin K alır bence.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Bizden olsun.
Şahin K olsun.
Evet.
Şahin K. Şahin K. Hemşerimiz.
Şahin K abi.
Johnny Sins.
Abi elin gavuru mu? Türk yani, Türk.
Abi Johnny Sins ya, üstüne tanımam.
En güzel abi. Yani Türkiye'de Türkiye'de kaslı adam
Yani abi, O dayıların haberi yok biliyorsunuz değil mi olaydan? Bence bilmiyorlar ya.
var yani.
Yani abi bir şey diyeceğim. Sen kız olsan sen hangisine verirdin?
Şahin K'ya vermezdim abi.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum. Ezgi Kayıkçı'ya soracağım.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Ee, Johnny Sins abimiz değerli bir abimizdir.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Pas.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Şahin K. E, Türk malı olduğu için.
Ee, şimdi herkes Johnny Sins'ten ama ben Şahin K diyorum. Çünkü Türk erkeğinin gücü kanıtlanmış bir şeydir yani. Her türlü Şahin K demiyorum ama bazı durumlarda Şahin K diyorum. <laughs> Yani göbeğe güzel. Ee, o
Kızlar neden biliyor Johnny Sins? Oğlum sen bir tek porno erkekler tarafından izlendiğini mi düşünüyorsun? Porno sadece erkekler için yaratılmış bir şey mi?
yüzden.
Şahin K mı Johnny Sins mi?
Johnny Sins. Neden? Kaslı bir kere yani. İşinin hakkını vermesi lazım değil mi?
Johnny Six.
Bence Türk abi ya.
Johnny Six.
Lazım değil mi?
Johnny Six.
Bence Türk abi ya. Türk tabii Türk.
Ya şimdi ben o adamın duruşundan, hareketlerinden hoşlandığım için onu tercih ettim.
Hiçbiri.
Neden?
İkisi de tehlikeli benim için. Sevmediğim kişiler ikisi de. Vallahi hiçbirini seçmezdim. Gene de Türkiye'yi sembol eden olsun yani. Buyurun Kahramanmaraş dondurması.
Şahin K abi. Türk'ün gücü abicim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Johnny Sins hocam. Nedenini bilmiyorum ama en iyi o yani. Benim görüşüm o şekilde.
Şahin K.
Neden?
I don't know. Bilmiyorum.
Tabii ki de Şahin K. Milli gururumuz.
Johnny Sins mi Şahin K mı?
Tabii ki yerli malı. Ama benim tercihim dul komşu Melahat, ayrı mesele ama yerli malı.
Vallahi beni kimse tanımıyor demek ki. Yani ben hem Johnny Sins hem Şahin K'yı alttan çıkarabilirim.
Tabii ki de Şahin K.
Ha? Ne?
Ne?
Yani ben hem Johnny Sins hem Şahin K'yı alttan çıkarabilirim.
Bak o iç çekmeyi görüyor musun? Düzeltti orada.
K'yı alttan çıkarabilirim. Tabii ki de Şahin K. Yerli malı Türk'ün malı.
Şahin K demek istiyorum ben de.
Yerli malı yurdun malı.
Şahin K. Göbekler iyidir. Aynı göbeğe sahip olduğum için olabilir. Yani bir de Türk sonuçta. Türklere bir adım, bir de Türklere bir adım öne çıkarmak lazım.
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin
<laughs> Allah Allah.
Efendim tüylü mü tüysüz mü?
Aa, şimdi şeftali de tüysüz. Onu tam söyleyemiyorum şu an ama şeftali de tüysüz.
Fark etmez ya. Aynen fark etmez.
Yani dayı o kadar vitamini açım ki hiç fark etmez ya. <laughs> Uçana kaçana dişi sinek olsun yeter.
Etmez ya. Aynen fark etmez.
Tüylü şeftali.
Neden?
Çünkü herkes tüysüz şeftali alıyor.
Tüysüz. Ağzıma fazla değmemesi için.
Hocam net tüylü.
Tüylü.
Bilmiyorum, yıkarken ele verdiği hissiyat güzel oluyor. Yıkarken tüyler gidiyor hocam ya.
Yani bence tadı daha güzel. Ben daha çok seviyorum.
Bence bu sorunun öncesinde bir meyve ismi geçiyor abi.
Tüylü mü seversiniz tüysüz mü?
Tüylü. Tüylü hayvanlar daha çok seviyorum. Tüysüzler hoşuma gitmiyor yani.
Hayvanlar.
Dikkatimi çekiyor tüylü hayvanlar <laughs> o yüzden.
Tüysüz. Çünkü daha böyle kaygan falan güzel, hoşuma gidiyor.
Tüysüz. Neden? Tüy hoşlanmıyorum, tüy sevmiyorum o yüzden. Bazıları tüy tercih meselesi.
Rica ederim.
Abi ben tüysüz severim. Neden? Öyle daha rahat oluyor abi.
Tüysüz şeftali alırım.
Neden?
Ben tüye enerjim var tüylü şeftaliye.
Tüylü mü tüysüz mü?
Tüylü olsun.
Neden?
Neden abi? Çünkü <laughs> halk halk tüylü daha iyi seviyor galiba.
Tüysüz severim abi. Abi canım benim istiyor.
E, tüysüz. Tüysüz olsun abi. Daha temiz herhalde.
Shaved.
Aslanım benim be. <laughs> Tüylü mü tüysüz? Tüylü tüylü.
Tüylü mü seviyorsunuz tüysüz mü?
Şeftali mi? Ben her şeyin tüysüzünü severim. Nektarı daha iyidir. Her zaman her şeyde. Ha, tüy mide bulandırır ya. Tüysüz olması lazım. Sen hangisini sen hangisini sever? Tüylü tüysüz?
Tüylü tüysüz ne olduğuna bağlı yani şimdi. Neyin tüylü neyin tüysüz olması. Fark etmiyor bana. Öyle tikim yoktur şeftalide falan. <laughs> Tadı önemli. Lezzetli meyve olması önemli.
Tüysüz. Ya böyle bir hissi. O yüzden.
Şeftali geldi aklıma. Nektarini daha çok sevdiğim için. Tüysüz
Bu arada evet ya, nektarin candır ya. Nektarin candır.
derim yani ben.
Tabii ki tüysüz. Tüyü batar. <laughs> Yok abi, tüysüz daha iyi ya.
Tüysüz abi. Abi pürüzsüz olacak.
Yok abi, tüysüz daha
Odaklanmaya dikkat edin.
iyi ya.
Tüysüz abi. Abi pürüzsüz olacak. Ten tene değecek. Kesinlikle tüysüz abi, aynen.
Bence de pürüzsüz olsa iyi olur yani. Şeftaliye alerjim var.
Ne de niye kıllıysın? <laughs> Niye kıl kıllıysın
Ulan ne işin var senin bizim mahalleden bu adam ya.
o zaman? <laughs> Tüysüz diye ya. Tüysüz tüysüz diye kıllı geziyor mesela. Onun
Oo, Luniz on kişiye abonelik yollamış. Eyvallah kardeşim, hacker kardeşim. Kimlere yollamış bakayım? Alper, Kriz, Salih James, dört Voar, mister Fritsch'in, Atakan, Ümit D R, Muhammed Atalan sıfır yedi altı yüz altmış sekiz bin yedi yüz altmış dört bölü altı yüz yetmiş iki, Paladayı Doris doksan sekiz Vorgen'e abonelik gelmiş. Kesene bereket kardeşimsin.
Tüysüz net abi. Daha hijyenik, daha güzel. <laughs> Daha temiz, mideye
Bence tüysüz abi ya. Aynen abi.
Sarı mikrofon.
Evet, şu ana kadar içi fesat olanların hepsi farklı şeyler düşündü. Aslındaki aslında röportaj tamamen meyve üzerineydi. <clears throat> Abi çok şey var. Biz oğlum biz sarı mikrofonu izlememişiz ki. Ben takıldım. Oha ne oluyor lan? Luniz'den bir on tane daha geldi. Adam sürprizim var yarım saate geliyorum dedi. Onun çakıyor şu an. Havagi, Boss Bey, Senem M R D, Ozi yirmi altı, Ta bin sekiz yüz seksen bir, İntikam Enver. <laughs> İntikam Enver çok tehlikeli duruyor. Emre Uçar, Göklerden Gelen Hıyar, Funda Özdere ve Fuhrane'e abonelik gelmiş. Hayırlı uğurlu olsun. Lunis toplam yirmi tane abonelik yollamış. mister X Nurse ikinci N T R bir yenilemiş. İyi yayınlar abim demiş. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Ee, Genci kırk iki yirmi lira yollamış. Yayını böldüm kusura bakma, çok incesin, bir deneyeceğim umarım düzelir demiş. Bir dene bakalım. Asilerci Prime'la abone olmuş. Yavuz T V Prime'la abone olmuş. Greg sıfır sıfır Prime'la abone olmuş. Oy. Ee, biz Heavy Rain'e gir... Aa, gerçi saat daha sekiz lan. Abone çok pahalı, otuz beş değil mi ya? E, Luniz yurt dışında yaşıyor ya. Ona biraz daha rahat. Tamam, son bir video daha izleyeceğim. Vale, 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 anisu nikaçe.